Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani tık savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar solo bir şekilde Lucky Block gelmiş ama iki gündür Lucky Block videosunu çekmeye çalıştım abi. Sinir krizleri geçirdim. Hayatımda ben bu kadar armut takımları bir arada ve bu kadar şanssızlığı bir arada görmedim abi, size yemin ediyorum. Hep diyorum ya ben size, modlarda takımınız yoksa kendi başınıza giriyorsanız tamamen trollüyorlar ve hiçbir şey yapamıyorsunuz diye. Yine tamamen onu yaşadım.
Ne oldu?
Kardeşim canını yediğim kardeşim. Yemin ederim bir sürü vurdum. Düşmen gerekiyor artık. Artık öldü, düşmedi, tamam. Yani şu sololarda bilmem nerede karşımızda bile duramayacak insanlar takım arkadaşımız leş olduğu için bilmem ne.
O ne lan?
Çok kolay bir şekilde geliyorlar, eliyorlar abi bize. O da insana zoruna gidiyor. Hop canım bitmiş zaten, tamam sıkıntı yok. Aa, bir tanesinin yanında bir işaret var lan, Bedlion gibi, benimkinin yanındaki gibi. Bu arada ismim Luca Rain bilmem ne. Öyle arkadaşlar, yoksa valla girdim denedim. Zaten gazlar rahat bırakmıyor hiçbir şekilde, sinir krizi geçirttiler iki gündür bana. Oradan atıyor buradan atıyor falan filan. Üstüne bir de yetmez, yetmezmiş gibi direkt maç başları sürekli kırılıyoruz. Takım arkadaşlarım oynamayı da hayatta ilk defa Bed Wars görmüş gibi davranıyorlar.
Nope.
Herif deminden beri knockback almadı almadı, şimdi bir milyon kilometre uzağa attı. He mi? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Ha? Ne diyorsun oğlum? Niye toksikleşiyorsunuz kardeşim hemen? Allah bilir ne dedi. Başka biri demiş. <laughs> Ama iyi oldu, beni hırslandırdı sağ olsun. Beni hırslandırdı. Arkadaşlar çünkü var ya öyle, mesela siz video denemelerin hiçbirini görmüyorsunuz. Öyle toksik insanlar var. Normal alakası oynuyorum. Ben maç bitiyor good fight diyorum bak, o kazanmış. Good fight yazıyorum. G G S falan yazıyor. Lan oğlum sen kazandın ve ben dedim ki good fight dedim ya. Good fight dedim oğlum. Güzel dövüş dedim. İyi oynadın dedim. Ya da ben kazanıyorum zaten noob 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 kazanınca da. Çok enteresan tipler. Arkadaşlar muhtemelen bu birazdan base'ine gelir. O yüzden hiç zaman kaybetmeyelim şöyle. Arkadaşı bir kıralım. Oh be. Vallahi gaz sesi duymaktan hala beynimde yankılanıyor gazlar. Rahatladım. Şunları da ver. Kardeşim bundan ne yap biliyor musun? Çat. Çat. Hah, şöyle oyun oynayayım da yenileyim ya tek. Ne oldu? Ee, yellow var. Green var. Hepsi diğer tarafta. Şimdi bu pink nereye gitti? Ha, pink elendi. Tamam. Ben döneyim mi yoksa? Şu elmasıma doğru döneyim. Oradan base'ime döneyim abi. Onlar bir birbirini yesinler. Bir tık. Oh be, yemin ediyorum var oyun oynamak varmış ya. Her yerde bir gürültü, her yerden garip garip bir şeyler çıkıyor. Lucky Block açıyorlar sürekli bizim base'deki arkadaşlar. Bak takım arkadaşlarımın yaptığını anlatayım sizlere.
Yaptıkları tek şey base'de sarı lucky bloklarını açıp base'e bir sürü abuk subuk şey spawn ettirip oyun bile oyna, oynanamayacak duruma getirmeleri. Başka hiçbir şey yapmıyorlar. <laughs> Yani bence benim şeyden kaynaklandı işte. Takım arkadaşlarımdan kaynaklandı. Yoksa Lucky Block keyifliydi abi. Hatırlıyorum, adım gibi hatırlıyorum ya. Herkes kırıldı bu arada. Green ve şey oradalar. Vallahi keyifliydi ya. Biz ne oyunlar oynardık ya. Aa, birbirini elediler mi? Evet. Sadece yeşil kaldı. Yeşil kardeş. Bekle ecelin. Hiç almayacağım abi bunları. Herife ölürsem vermeyeceğim onu. Nerede olduğunu zaten biliyoruz ya. Ortaya da gelip bir şey de toplayamadı zaten. Şurada biraderim kumu. Bloğum da yeterli olur diye düşünüyorum. Ee, şöyle biraz acele edersen A D Ş'e. Şuraya geçmeden.
Tick, tick, boom.
Abi yemin ediyorum.
Who bringing the noise? Oh, baby, we bringing our toys.
İki gündür triplere girdiydim. İlk defa.
Separate men from the boys. Chopper be
üç killeli bu arada şu benim. İlk defa bir solo girdim yemin ederim ilk defa. Direkt win. Oh, rahatladım ya. Ben var ya dörtleri ve böyle modları bence e, tanıdıklarla, arkadaşlarla falan şey ya da Twitch'te böyle abonelerle falan mı oynasam diye düşünmüyor değilim yani. Çünkü imkansız, keyif almıyorsun oyundan. Sürekli seni trollemesi, özellikle modlarda bak hep söylüyorum. Dörtlüler yine keyifli. İşte Lucky Block modu, işte silah modu, cart modu, curt modu, onlar oynadığınızda takımınızdakileri herkes trollüyor abi. Normal oynamak istemiyorlar. <laughs> Evet arkadaşlar, ikinci parttayız. Akropolis. İlk partı win aldığım için nispeten biraz daha rahat oynayacağım. Zaten ilk partta da rahat oynadım, anlamadım ben. yüz on altı yıldız olduk bu arada. Yayınlarda falan da Bed Wars oynuyoruz arkadaşlar. Twitch nokta T V Ali Deniz Şenpotuk. Slash Ali Deniz Şenpotuk biliyorsunuz. Acayip oyunlar çıkıyor. Geçen var ya belki de hayatımızdaki en iyi dört v birlerden birini oynadık. Hani kırılmamıza rağmen bir türlü bitmedik ve oyunu kazandık yani en sonunda da. Buradan spoiler'ı da vereyim, böyle tekrarını falan izlerseniz yayının. Harbi acayip güzeldi ve aşırı keyif alıyorum. Çünkü hiç toksiklemiyorlar. Allah. Abi herif geldi ya. Şöyle yapalım. Ee, nasıl yap şey yapacağız arkadaşlar ona? ona? Hmm, gelsin abi. Ben bombayla onu aşağı düşüreceğim. on beş canı kaldı. İyi kapladığım için muhtemelen o kadar erken geldiği için de malzeme falan alamadı. Onun orada olduğunu bilmediğimi mi sanıyor acaba? Bence onun orada olduğunu bilmediğimi düşünüyor. Allah'ın seni. Neyse kötü bir şey söylemeyeyim ya. Çocuk ne yaptı sanki? Armut diyecektim de ar- armut kötü bir şey değil ya. Vallahi iyi bir şey. Yani iyi bir şey de değil de kötü bir şey de değil kardeşim. Bu ne abi, bu ne ya? Şimdi gelecek bombayla uçur, uçuracağım ya da o bana bomba atabilir direkt. Oyun başlar başlar bir de dediğim gibi kazması, baltası hiçbir şey de olmadığı için bombası var. Şu an bombası var.
Hop buraya geçelim. Kardeşim demin senin bana yapmaya çalıştığın sanırım şuydu ya. Bu muydu? Hadi bir yan bakayım. Şöyle bir geri çekileyim. Bir. Öldü. Yanıyor hala ama.
Seni bana bağla, bağla, yine gideceksin kalma, kalma, alev içerim hala.
<laughs> Yes. Arkadaşlar yangının içine attık herifi. Çok özür diliyorum. <laughs> Çok güzeldi. Şimdi şunu al, şunu al. Blok al kardeşim. Ha, ben şöyle eğlenerek oyun oynamak istiyorum ya. Ben eğlenmek için oyun oynuyorum. Bu bu tarafa gidiyor. Bu arada kırmış bitirmiş abi orayı. Elmaslar bilmem neler orada. Ortaya gideyim abi. Ben ilk winimi almışım. Oo. Blue, green. Green var. Green nerede ama diğer tarafta sanırım. Şu taraftaki green oluyor. O da o tarafa gitsin. Ben şu ortadan biraz emerald emerald alayım geleyim. Şu elmas alayım. O da bir şeyler aldı gidiyor abi base'ine. Aha diğer tarafta bir çatışma. O diğer tarafta kimse yok ki lan. White var burada. Geri şöyle base'ine dön. Ya White kardeş. Oğlum o taktiği ben geçen arkadaşlara gösterdim lan. Hayırdır oğlum? Canın az kardeşim yalnız. Canın az yalnız. Kaybol buradan. Ya akıllanmadın mı kardeşim sen? Muhtemelen iyi oynuyor da ona güveniyor. Diyordur ben bu noob'u öttürürüm. Hah, Blue gidiyor sana ha. Blue gidiyor, Blue Blue. Blue git. Git oğlum git. Ben giderken bomba atabilir. Ya ısrarla bana doğru geliyor. Ben güzel de kapladım yatağımı bu arada. Senin yüzünden diğeri de geliyor. Hah, birbirinize karşılaşın. Birbirine dokunmazlarsa gerçekten ayıp etmiş olurlar ve ayıp ettiler abi harbiden. Ee, ben zırh oldum mu? Olamamışım. Lay sal beni la. Aa. Ya böyle şaka mı ya olur ya? Herif resmen target attı lan. Özellikle hani White'la benim komşum bir şey mi? Ha! White kırıldı değil mi? Hayır ya. Kim kırıldı? Ya target atmadı da herif taktı bana kafayı diyelim yani. Base'imdeyim. Base'imde olmayan bir adam var, ona gitmiyor bana geliyor. Blue da onu hiç sallamadı fark ettiyseniz. Hani base'inde bir tehlike falan olarak görmedi onu. Abi ben, ben de White'a taktım kafayı. Ben de White'a taktım kafayı. Gelsin bakayım. Madem öyle birader. Sen şu taraftan geldin. Base'in o tarafta bir yerde herhalde. Aslında ben gidip Blue'yu da kırabilirim. Blue'ya da çok, çok fena gıcık oldum. White Base'i de gördüm abi. Hah hah. Nasıl oldu? Nasıl oldu White? Nasıl oldu? Israrla gitmedin ona. Ben bundan bahsediyorum arkadaşlar. Bazıları diyor abi isteyen isteyen özgürlüğe gider, herkes özgür falan diyor. Ben özgür değil demiyorum. Düşüncesizce hareket ediyorlar. Kendi de eğleniyor bak. Gördün mü? Hakaret ediyor. beş yüz yıl yıldız olmuş ama adam olamamış. Çocuğa hakaret ediyor. Sen adam olamamışsın oğlum. Çocuk ne var? Taktik uyguladı. Sen ona gidiyorsun. O da sana geldi. Karşılıklı hakaret ediyorlar birbirlerine. Zoruna mı gitti?
Sen taktik hatası yaptın, o da taktik hatası yaptı. E şimdi bir de sen naneyi de yedin. Bak izle. Rip mip he, bekle sen bekle. Allah'ın armutu seni. Bir akıllı sensin değil mi? Şimdi bir de yazışırken de seni şöyle bir eleyelim bebeğim. Hadi güle güle Allah'ın toksiki. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Hadi güle güle bebeğim. beş yüz yıldız olmuş. Respect. Yaz lan respect yaz. Biraz adam olsunlar. Şuraya at. Biraz saygı duyun ya. Çocuk kırdı diye stupid diyor. Niye abi? Kıramaz mı? Ben bir şey yazdım mı alttan? Bak sinirlendim o kadar. Asıl kendi taktik hatası yaptı ve kırıldı. İstediğimi kafamca burada söylerim ama gidip de herife toksiklik yapmak için bir şey yazmadım. Niye abi? Niye yazayım abi? Yazık değil mi? Öğreteceğim ama. Hah, birbirleriyle uğraşıyor. Öğreteceğim oğlum. Saygılı oyun oynamayı söyleye söyleye öğreteceğim. Bedwars'ı aile ortamına çevireceğiz. <laughs> Çok enteresan ya. Oğlum oyun oynuyoruz, oyun oyunla oyunla. Sinirleniyorum ben ama benim ne zaman böyle gidip yazdığımı gördünüz alttan biriyle tartışmaya girdiğim. Gerek yok abi, gerek yok. Vallahi gerek yok. Tamam, ben şuradan geri base'ime döneyim. Benim bir tane güzel base'im vardı. Respect yazdım, başka bir şey yazmadım. Saygı abi, saygı. Her şeyden önce saygı kardeşim. Mesela sen çok sevmediğin insanlar vardır real hayatta da söyleyeyim. Adamı sevmezsin, sana pek bir zarar yoktur ama sevmezsin abi. Ama gidip adam herifin yüzüne ben seni sevmiyorum demezsin. Niye durduk yere herifi kendini kötü hissettireceksin? Anladın? Tamam güzel. Fena geliştik. Invis jump. Jump alamadık herhalde. Anlamadım. Invis speed jump. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Ben buradan ben... Allah kolum kaşındı. Ben şans çıktım. Bu arada Blue ile Green birbiriyle uğraşıyor. Ben şu an Green'i kıracağım abi. Öl, ölmezse. Bizimki bence hatta mavi beklemiştir bile. Green aşağı attı. Ama onunla da görülecek bir hesabım var. Mavi de bana saldırmaya teşebbüs etti abi. Etti yani. Green orada. Ya da tam böyle bekle A D Ş'e. Ee, Green base'den çıkınca, çünkü Green çok atarlı tutarlı. Blue da düştü. Green base'den çıkınca Green'e git. Bekle, o onu kırınca sen de onu kır. Hiçbir şey alma şu an mesela, bekle. Ciddi söylerim bak. O onunla uğraşıyor zaten full paso. Aa, elması alma la. Elması da alacaktım ya. Elması aldı gidiyor. Oğlum niye aldın lan? Herife götürüyorsun ellerinle. Belki de zamansız açtım içimi. Şöyle bir yanaşalım buraya. Green onun base'ine gitti. Ben de onun base'ine gidiyorum abi. Kıracak bu arada. Blue base'inden çıkmış. Taktiksel oynayacaksın kardeşim. Taktiksel. İnşallah trap mrap yoktur. Blue düştü ya da atladı.
Green şu an kırılacağını düşünüyor. Bekle. Ona o korkuyu sal. Düşerse kır abi. Çünkü sen güçlüsün nispeten ona göre. Kırıl düştü. Kesersin şimdi. Çünkü koruma ikim var abi. Güven kendine biraz. İşte bu arkadaşlar. Bundan bahsediyordum. Ee, şimdi şöyle iki tane daha T N T al. Bomba al. Blok al. Başka neyi geliştirebilirim abi? Başka çok geliştireceğim bir şey yok sanırım. T N T bombardımanı yapacağım. Blue'ya. Blue Invis Jump Speed'le dalacağım bu arada. Bomboş dalmayacağım öyle gidip. Tamam mı? Güzel güzel geliştik. Blue geliyor mesela. Şurada içebilirsin abi şunları. Arkadaşlar taktik her şeydir kardeşim. Şuradan şuraya zıpla, ayak izini görmesin. Bu beni arıyor. Beni arıyor, beni soruyor. Hayırdır inşallah. Hey neler oluyor hayatta. Bir de şu green gerçek olsa olsa. Sabah bomba atıyormuş olduğum yere. Efsane olurdu da atmadı. Her şeyine aynı kalsa. Onun sesi ta kendisi. Ortayı topluyor yalnız ha. Ee, ben şöyle bir bir tık daha hızlı vurma geliştireyim. Bu hızlı vurmaya da işe yarıyormuş. Öyle iddia eden arkadaşlar var. Benim görün şeyi geçti. Ee, hadi be. O şansı kaybettik de. Ben yine de ortaya gideceğim. Tamam gördüm herifi. Burada niye bekledim bilmiyorum ama. Herif ortayı toplamış olmasın lütfen ya. Şuraya bakacağım. Yerini tespit edeceğim direkt. Ona göre oynayacağım abi. Böyle dalabala oynamayacağım yani açıkçası. Yerini tespit ederim kardeşim. Hoppa. iki tane varmış harbiden. Tespit et. Tamam. Daha yüz yetmiş metre falan. Güzel bir oyun çıkaralım. Şöyle saygılı, terbiyeli bir oyun çıkaralım kardeşim. Ee, şuradan elmas falan da toplayalım. Hatta koruma iki mi yapsam ya? Gerek var mı? Gerek yok gibi ama yine de toplayayım ortayı. Belki bir şeyleri geliştiririz. Zaten öldüğümüz takdirde hangimiz ölürsek diğeri kazanacak ya. on oldu abi. sekize sanırım bir tur daha geliş. yüz, yüz dokuz, doksan yedi. Şöyle bir şey yapacağım cidden. Bu inviz olmuş olabilir. yüz on iki uzaklaşıyor biraz. Gördüm. Bir korumayı bir tane daha geliştireyim ya. Koruma üç olayım şöyle. Göz göze bir çarpışmada avantajlı olalım. Abi altı elmayı sırf canım istedi diye yiyeceğim. Blue'yu gördüm. Blue'yu ben zaten hep görüyorum. Trick sayesinde. Ee, kardeşim şöyle seni bir eleyelim. beş tane. Bomba sesi bana hiç gelmiyor. Aha düştü la. Düşmedi.
Oy hadi be, çok iyiydi lan. Çok iyi değil miydi arkadaşlar? Tam atlayacağı yere koyduk ama tutmadı mı? Tutmadı be. Ortayı topladıysa sıkıntı yalnız. Ee, burayı toplamamış. Ulan ben dedim burayı almadım. Yok. Burayı almamış. Şuradan şuraya geçsem bana uzaktan bomba atar mı? Atma şansı var. Ortayı topladığı için o şu an alışveriş yapıyor. Biraz da ben toplayayım. üç. yetmiş sekiz, yetmiş beş. Şuradan geçmeye çalışıyor. Kardeşim oradan çıkamazsın be. Hop. Hop. Ee, ölmüyor abi. Hiçbir knockback almadı. Kardeşim bir tane arkadaş vardı aynı senin gibi. Hop şöyle bir. Bin tane bomba kullandım, herif ölmekte, ölmemekte ısrarcı. Ben buna V S atmak istiyorum ya. yirmi bir. Buradasın. İnviz olmuş. Hayır be, çok güzel kesti. Hayır. Ee, knockback oldu, şey oldu lan. Hayır canım yokmuş, canım yokmuş. Ah be, beş canla ya, beş canla ya. Arkadaşlar olaya bakar mısınız? Sadece olaya bakar mısınız? Sadece olaya bakar mısınız? Görünmez oldu, canımı indirdi, sonra kesti diye easy get wrecked diye. Arkadaşlar sizi daha da sinirlendirecek bir şey izleteceğim. Hazır mısınız? Herif burada ben görünmez olduğumda vurdu da şurada clutch attık ya. Ne tahmin ediyorum, bu yanıma atlayacak diye kılıç sallıyorum değil mi? Gör, görmüyorum hala. Gerçekten de taktiğimiz yüzde yüz olarak tutmuş. Ben buna vurduğumda tam buradayken vuruyor, vuracakken buraya çarpıp düşecekti ama beyefendi lagback sayesinde bu kadar şanslı bir insan olamaz. Lagback sayesinde geri buraya ışınlanmış. İzliyorsun. Ben vurmadan bak. Ben burada vuruyor sayılıyorum o yüzden. Tamamen lagback, say lagback sayesinde kurtulmuş. Bir de easy şey falan yazıyor ya. Yorumlara size bırakıyorum. Gerçekten başka bir şey demiyorum bak. Lagback'ten ışınlanıyor ya. Yani aslında ben oyunu kazanmışım. Oyunun hatası olmasa ben oyunu kazanmışım aslında. Bu oyun bizimmiş. <laughs> Çok enteresan. İnviz olabileceğini düşündüm ama canımın az olduğunu düşünüp aslında ben ona dönüp rekt attım da canım az olduğu için öldüm. Bunun farkında değil sanırım. Canım yarıdaydı zaten benim biz kapışmaya başladığımızda. Ezik ruhlu biri. Demek ki o arkadaşın diğer arkadaşın söylediğini hak etmiş arkadaşlar. Bir de respect yazdım hani alttan, hani o sana toksiklik yaptı da hani ben seni savunuyorum gibisine. Herif yine de bana toksiklik yaptı. Yorumlarda size bırakıyorum bu arkadaşa gereken cevabı hakaret etmeden. Siz bunu güzel bir yorumlarsınız diye düşünüyorum. Bedwars'tan devam için videoları beğenmeyi unutmayın dostlarım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.